Lana Vicky için yeşil bir şeyler arıyor. Ve bu yeşil yosun başlangıç için ideal bir yemek. Evet. Oo, tamam Vicky, günün ilk yeşil yemeği hazır. Bak bakalım neymiş. Leziz bir yosun tabağı. Kokusu yüzünden bir hafta iştahım kaçacak. Hey, yeşili sen seçtin, ne yapayım? Of iyi, yiyeyim de bitsin bari. Of ya, düşündüğümden de yapışkanmış. Vicky, bayağı bir yosun var. Bunu yapmaya hazır mısın? Ee, hiç de tadı güzelmiş gibi durmuyor. Hey, spagettiymiş gibi düşün madem. Yeşil, iğrenç, yapışkan spagetti. Helal be Vicky. Sıradaki kim? Şimdi de Vicky. Lana'nın yiyeceği şeyi söyleyecek. Yemek seçer misiniz? Peki ya tüm gün boyunca yeşil veya turuncu gibi tek renk yemekler yemeyi hiç düşündünüz mü? Düşünmeyi bırakabilirsiniz. Çünkü gün boyunca tek renk yemekler yemenin nasıl bir şey olduğunu öğrenmek üzeresiniz. Of ya, keşke çikolata olsaydı, öyle değil mi? Böylesine çılgın bir deneyde her şey olabilir. Tat alma duyunuzu hazırlayın. Çünkü yirmi dört saat boyunca tek renk yemekler yemeyi tecrübe etmek üzeresiniz. Al bakalım, afiyet olsun. Hmm, güçlü bir aroması varmış. Ee, evet, kesinlikle yemek istediğim bir şey gibi kokmuyor. Of ya, korkuyorum. Çiğ soğan mı? Ciddi misin ya? Of, bu çok zor olacak. Sanki bir dilim elmaya benziyor gibi. Ama tadının hiç öyle olmadığına eminim. Oo, ne büyük ısırdın öyle. Vay be, amma suluymuş. Acını hissediyoruz Lana. Cesursun cidden. Şu kızcağıza derhal bir sakız verin ya. Evet kızlar, gözlerinizi açın. Turuncu şekerleme. Aa, nihayet kolayca yiyebileceğim bir şey. Vay, Vicky'nin tabağındakilere bak. İşte bu yeşil yemeği iştahla yiyebilirim. Evet Bay Makaron, sizi hemen yemek istiyorum. Oh ya, çok güzel. Seninki nasıl Lana? Çiğ soğana kıyasla mükemmel. Vay, bu meydan okumamız mutlu sonla bitecek galiba. Hey kızlar, çok fazla yemeyin derim. Yoksa o kadar şeker yüzünden karnınız ağrır. Ne haber kızlar? Hey, diyorum ki yirmi dört saat boyunca tek bir renk yeme meydan okuması mı yapsak, ne dersiniz? Efendim? Aa, hadi hadi yapalım. Zavallı Bella. Başına ne iş açtığını bilmiyor bile. Kesinlikle hayır. Bunu hayatta yemem.
Bunun altında ne var acaba? Öğrenelim mi? Dikkat eder misin biraz? Kırmızı bir cüzdan mı? Ve bir şeker deposu. Bunu yemem gerekmiyor değil mi? Vay canına. Burada işler değişmiş Hena. Bu bıyığa alışmam gerekecek. Vay canına. Bir parça alabilir miyim? Tabii ki. Ama bir bedeli var. Ne? Yanlış işaret. Tada! Ne? Ay yine yanlış oldu. İşte burada. O kadar param yok. Ama bu bir cüzdan değil mi? Tam da düşündüğüm gibi. İşte şimdi şeker alabilirim. Bayağı çok para var. Aa, bu kokuya bayılıyorum. Tadına daha da çok bayılıyorum. Gerçekten hoşuna gitti değil mi? Seninle iş yapmak bir zevkti. Evet. Doğru olanı seç. Ve at. Bu şey çok eğlenceli. Doğruca mideme gidiyorsun ufaklık. Düşündüğüm kadar iyiymiş. İyi bir şeye harcama yaptım. Şimdi de baloncuk zamanı. Gittikçe büyüyor. Ama uzun sürmeyecek. Baloncuğumu mahvettin Hena. Pardon. Buna acayip hazırım. Bu ne aromalı? Çilek. Bunu tek seferde yiyeceğim. Ne de olsa en sevdiğim şeker. Hep ucundan başlarım. Sonra da diğer uca doğru yolculuğa çıkarım. Sanırım bu tarafa doğru çiğnemeliyim. Şey, Hena. Hey, bu benim en sevdiğim şarkı. Burada biraz kalacağım. Vay canına, kocamanmış. Ya, deve çok tatlıymış. Instagram için. Beklerken ben de atıştırayım. Bunların tadı güzel mi acaba? Ne? Küçük bir biberondan mı emmem lazım? İçinde bir sürü şeker var. Evet. Şu tatlı ekşi lezzete bak. Hmm, gerçekten lezizmiş. Ne? Pardon, ben geliyorum. Yalnızca şuraya tırmanmam lazım. Aman tanrım. Bu bitmeyecek mi acaba? Umarım benim şekerim asla bitmez. Bebek filtresi. Kontrolü ele alıyorum. Çok daha iyi. Ha? Kylie nereye gitti? Gittiğini görmedim bile. Bu ses de nedir?
Acıkmış galiba. Anne! Gel bakalım, böyle daha iyi. Ben annesi mi oldum şimdi? Mavi yemek meydan okumasına hoş geldiniz. Bakalım önce ne çıkacak? Hadi bakalım. Bir şekerleme yüzük. Takılara hayır diyemezsin değil mi? Ama onları genelde yemezsin de. Oo, çok güzel. Ve tam uydu. Bayağı tatlı değil mi? Hep bugünün gelmesini bekledim. Masal gibi. Sen kime bakıyorsun? Hena. Beni dünyanın en mutlu erkeği yap ve sonsuza dek evet de. Benimle evlenir misin? Ee, Hena. Kendine gel kızım. Hayal kurabiliriz en azından değil mi? Seni seviyorum hayallerimin erkeği. Bence bu gerçek elmas değil. Of, her şey koca bir yalanmış. Sonsuza kadar yalnız kalıp şekerleme yemek üzere lanetlendim. İyi misin Julie? Onlar oraya nasıl geldi bilmiyorum. Bakalım senin tabağında ne var? Böğürtlenli bandırmalı şekere benziyor. Bunlar öyle lezzetli ki. Ve şeker dolular. Şunu çıkar. Aç ve bandır. Ağzım sulanmaya başladı. Hmm. Tatlı ama ekşi bir tat da geliyor. İkinci kez bandırmanın zamanı geldi bence. Anlaşılan Julie'nin burada şansı yaver gitti. Ben de bandırayım. Evet. Bir şekerlemeye daha fazla şekerden çok ne yakışır? Bu evlilik teklifinden daha tatlı.
Taze çilek kokusu mu alıyorum? Hem de nasıl? Öyle kırmızı ve sulu ki. Ama bir şeyler eklemek de fena olmaz. Bu şaka için çileğin dibini kes. Sonra acı biberin de ucunu kes. Çok fazla kesme. Şimdi çileği çikolataya batır. Sonra da biberin ucunu içine sok. Mükemmel. Bir kez daha çikolataya batır. Şimdi tabağa yerleştir. Merak etme, seveceksin.
Hey, bunun neresi kötü? Kim çikolatalı çilek sevmez ki? Bu da fazladan çikolatalı. Bilemezsin. Hmm. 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 Bir dakika. Ağzımın içi alev aldı. Cidden bunların nesi var? Soğuk havaya ihtiyacım var. Yanıyor. Gözlerimden bile ter boşandı. Hepsi küçük bir çilek yüzünden mi? Öldün sen Brian. Bunu sana ödeteceğim.